I will surrender, let me go on a new adventure.
Atladı abi.
On a new adventure. On a new
Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu videoda M4A1 ile oynayacağım. Bildiğiniz gibi Kaldera haritası geldiğinden beri Modern Warfare silahları çok iyi durumda. Siz de bu silahı oynayıp aradaki farkı cidden anlayabilirsiniz. Bu arada 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan videoyu beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Ayrıca kanala hala abone değilseniz abone olursanız muazzam, mükemmel, harika olur. Hadi videoya geçelim.
Supply box identified. Marking location now. Enemy soldier nearby. Kill all targets.
Turuncu tarafta iki takım düştü.
Go.
Diyor. Şunun arkasında.
Aynen.
Supply box.
Ayrı takım mı bunlar?
Şuradan buraya alın. Dikkat et. Plate'deyim.
Claymore established.
Orada iki adam var.
Birini de anladım abi.
Sakin oyna çünkü plate atacağım.
Farklı takım bunlar.
Enemy UAV active.
Manyak herif ya.
Enemy UAV active. Gas is right on your tail.
Yattığı yere bak be.
Karşıdaki ceset ayakta gibi duruyor ya. Şaşırdım ondan.
Ama aynen. Aldım.
Çok güzelsin. Şeyimize doğru oynayabiliriz.
Hı hı. Öyle yapalım.
It's time, soldier. Break 'em.
Bizim fightladığımız adam da muhtemelen baydan adam kaldırdı. Çünkü ha, önümüzde. Kırdım.
Remember me?
Araba, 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 araba.
Bana doğru gelebilecek misin?
Geliyorum.
O adam sollu dolanıyordu galiba. İstiyorsan sağla silahlarımızı oynayalım. Bitirdim arkadaşın onu. Şu zırhı al abi.
Oynayalım mı?
Losing ground. Move it.
O niyetimizi anlıyor olabilir bu arada.
Üstte, üstte, üstte. Şurada.
Ha, buraya indi.
Arkadaşı geldi.
Çok güzelsin ya.
Silahlarımıza gidiyorum ben.
Tamam.
Right.
Ne alaka ya?
Down. Yakın var, yakın var altın.
Sniper sıktı bana üstten. Bizim geldiğimiz yer.
Arkamız yani.
Şuradan. Bir de evde var.
Bounty target is down.
Ha, üstümüz, üstümüz aynen.
Gördün adamı. Nereye oynayalım abi? Diğeri bizi kesiyor. Bizi sıkıştırdılar ya.
Hmm. Sağda oynayalım.
Ya bunlar bıraktı gibi bizi. Down'um var.
Güzel.
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
O da down oldu. Şurada down'um var. Oynayabiliriz istersen.
Güzel.
Harikasın ya. Evin üstü var.
Snipe var yanımda. Aha. Şeydeyim, plate'deyim.
Tamam, ben de basıyorum. Onlara doğru bir bakalım mı lootlarına?
Buradan snipe yapan vardı değil mi?
Evet, arkada bir kişi saldı arkadaşını.
Bizim şey falan almamız lazım ya. Set falan.
Kesinlikle kesinlikle.
Nerede bu ya?
Şurada.
Troops in contact.
Gas is inbound.
Bir down'um var.
Marking safe zone.
Süper. Sol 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 sol. Yakın. Bir arkası. Süpersin.
Aldım onu da. Hop arkamız arkamız arkamız.
Targeted.
Bana doğru gelebilecek misin?
Dur dur sen şey yap. Self var bende ya.
Tamam.
Sıkıyorum.
Göremiyorum nereden sıktı. İstiyorsan yer değiştirelim abi.
Gas is right on your tail.
Adamlar var.
Enemy patrol.
İki.
Move on my waypoint. Cancel that.
Gördüler bizi.
Stun in play. That's a kill.
Süpersin.
Ne sağlık. Bunlar ne arıyor burada abi? <laughs>
Bunlar fare abim ya.
Duo var ya gerçekten adamı delirtiyor ya.
Ol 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 sağ sağ sağ.
Taking fire.
That is the top 10.
Süper.
İnanmıyorum hala adam çıkıyor gazın arkasından ya.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Let's get to the safe zone.
Önümüzde ha.
Taking fire.
Süper abim.
Ev vardı değil mi?
Setting waypoint.
Vardı vardı.
Evde var hala da. Ben bir şu adam mermisine bakacağım.
4 takım kaldı. 5 kişi. 2 1 1 1.
Munition box atıyorum buraya.
Mamo.
Tamam.
Flight tagged.
Precision aldı.
Bende cluster var.
Çok güzel.
Get to the new safe zone. Gas is closing in.
Biri burada.
Foot patrol.
Allied cluster strike arriving.
Selfie'm bası şeyim attım.
Aha.
PlayStation atacağım abi.
Şurada bir yerdeydi adam. Sağa doğru gidiyordu oradan.
Position marked. Airstrike. Hit it.
Onlar fightlıyor abi.
Abi ağacı deliyor adamın mermisi ya. İnanmıyorum. Daha sağlı bu arada.
Kaldırabilir mi seni?
Çok yani zor. Safe'im ama zor.
Sollu gel, tamam mı?
Maskem var, tamam.
Sol.
Get back out there.
Adam head glitch yapıyor abi ya.
Sen var bir şey var.
Five were still standing. Next time,
Birisinde termal.
that time, but we'll settle the score.
Yeni artıkta yatmış.
Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Maalesef birinci olamadık ama M4A1'i denemiş olduk. Gerçekten çok güçlü durumda, çok etkili durumda. Hasar mesafesi çok ciddi bufflanmış. Kesinlikle denemelisiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.